Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte e, Valorant oynuyoruz. Valorant'ta ta, e, takımlı ölüm kalım savaşı oynayacağız. Paris sunucusuyla, çünkü biliyorsunuz ben Fransa'da yaşıyorum. Çoğunuz biliyor. E, internetim de çok böyle gitmesin diye Paris sunucusuyla oynayacağım. Orada başlatalım. Ee, evet, siz daha çok bekletmeden videoya geç. Evet arkadaşlar, başladık. Bu arada ciddi seçtim bile İstanbul sunucusunu geçtim arkadaşlar, çünkü Paris sunucusu bu takımlı, takımlı ölüm kalım savaşı oynamıyormuş. Onlar da yokmuş. Sadece şeyde varmış. Ve arkadaşlar takımlı ölüm kalım savaşı bu şekilde.
Dolduruyorum.
Aşamalarla aşamalarla silah değişiyor. Atıyorum birinci aşamada Ghost, Frenzy, Classic var.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Onların birinci aşamada bunların içlerinden birisi seçiyorsunuz. İkinci aşama Stinger, Ares, Sheriff. Üçüncü aşama Bulldog, Guardian, Spectre, Ares. Dördüncü aşama Vandal, Phantom. Şimdi bu şekilde e, sıra aşama aşama e, e, silah seçiyoruz. Lan nasıl öldüm ya?
Dolduruyorum.
Oha, Stinger'ı nasıl aldım? Ya abi ya.
Ah şöyle ya.
Abi asist yapıp duruyorum ya.
Temizlendi.
Abi bıkacağım. Bıktım ya. Ben niye klasiği seçmiyorum? Ben klasiğe alışkınım.
Hadi hadi hadi.
Al buldu.
Hızlı hızlı.
Bas git. Ne işim var la bende?
Ben kaçar. Görüş kısıtlanıyor.
Kuvvet işareti burada.
Öldük ya. Bu ara
Git başımdan.
Ben kaçar.
Lan ölmüyor ki. İki kişiler. En azından Reyna'yı alır.
Bay bay. Dolduruyorum. Hızlı hızlı. Bomba dostum yolda. Görüş kısıtlanıyor.
Abo, gardiyanlar çok düşünemiyor da.
Bay bay. Hadi hadi hadi. Eğlence bitti. Ultim hazır.
Biliyordum. Ultiyi hemen kullanamayacağımı.
Hadi bakayım. Ben kaçar.
Şimdi baş başayız.
Ha bunda şey var ya. O beni neyle öldürmüştü?
Bomba dostum yolda. Düşman yer. Görüş kısıtlanıyor.
Bir dakika, şimdi hile olmadı mı?
Görüş kısıtlanıyor.
Neyse. Eğer bu hızlı sürerse bir tane daha atarım.
Dolduruyorum.
Abi ya.
Dolduruyorum.
Arkalıyorlar. Oha! Ne yaptı lan? Lan ne yaptı?
Çanta yolda. Hızlı hızlı.
Pam pam diye bir şey yok.
Alın size. Dolduruyorum.
Buradan bir şey diyeyim mi? Buradan bastılar. Buradan bastılar abi.
Ben kaçar.
Dedim.
Bomba.
Lan abi ya.
Şimdi baş başayız.
Uçarak oynuyor abi.
Görüşürüz. Aferin sana.
Çanta yolda.
Bak bu sefer öldük.
Dikkat dikkat.
Abo.
Hadi hadi.
Reis'in ulti.
İyi uykular.
Kuvvet işareti burada.
Dolduruyorum.
Ölmediler ya. Bak asist yaptım. Asist de iyi.
Ultim hazır.
Sana bak falan.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Yerde.
Adam kill almadan öldü ya la.
Biri gitti. Çanta yolda. Çanta yolda.
Abi oğlum biz git. Lan ne ara yetmiş dokuz oldular. Adamlar ne ara seksen oldular. O kadar kill yapıyorum ya. Reyna, Reyna abi, Reyna.
Hızlı hızlı.
Reyna mecbur Reyna'yı alacağız.
Hadi hadi hadi.
Gitti kafanın.
Şimdi baş başayız.
Gene ben gittim. Bak bu sefer şey yap.
Görüş kısıtlanıyor. Mıhladı. Bomba! Ben kaçar.
Kaç abi?
Enseledim. Bomba dostum yolda. Hadi bakalım. Çanta yolda. İş kafada biter.
doksan dört vurdular abi. Şaka gibi. Lan oğlum.
Ben kaçar.
Temizlendi.
Çekilin yoldan. Dikkat.
Lan abi ya. Bozgun nedir? Abi adamlar bildiğin o kadar kill yapmama rağmen adamlar bizi nasıl yendiler anlamıyorum. Neyse. Arkadaşlar bu videodan bu kadardır. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like, like tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.
PlayStation.